A yüz bir ve BİM marketlere yeni yılın ilk haftasında hangi aktüel mutfak ürünleri gelecek birlikte karşılaştırmalı olarak bakalım. Kiwi'den mini tost makinesi A yüz bire yedi Ocak'ta geliyor. Perşembe günü yedi yüz elli watt gücünde ve yetmiş dokuz doksan beş fiyatı var. Kumtel cam ankastre set de BİM mağazalarına altı Ocak'ta gelecek. Siyah cam ürün, fırını, ocağı, davlumbazı var. Fırınının enerji sınıfı A plus, elektrik sarfiyatı açısından önemli bir detay, bin iki yüz doksan dokuz T L. A yüz bir markete bu hafta yedi Ocak'ta hascevher düdüklü tencere seti geliyor. Küçük olan üç buçuk litre, büyük olan yedi litre. İki tane kapağı var. Biri klasik düdüklü tencere kapağı, o fıs fıs olan var ya. Biri de cam kapak. Her ikisi de iki tencereye uyumlu yüz otuz dokuz doksan beş. Altılı ince belli çay bardağı Paşabahçe ürünüdür. on iki doksanda BİM altı Ocak ürünleri içinde. A yüz bire yedi Ocak'ta Sinbo ızgara tava yirmi beşe otuz beş santim ebatlarında katlanabilir ahşap sapı var. İçe doğru kıvrılıyor arkadaşlar bu. Ciddi bir yer tasarrufu sağlıyor. Vazo Paşabahçe ürünü on dokuz doksan BİM'de. A yüz bire erzak kabı üç buçuk liraya geliyor. Farklı renk seçenekleriyle bir buçuk litre hacmi var. Köşem plastik kapaklı sürahi de altı Ocak'ta BİM'e geliyor mutfak ürünleri içinde bir buçuk litrelik ve on iki doksanda onun fiyatı. Bakalım başka hangi mutfak ürünleri var? Üçlü trend saklama kabı, üç tane bir nokta iki litre hacminde böyle küçük saklama kapları var. Farklı desen seçenekleri de mevcut. yedi doksan beş. Peki BİM'de saklama kabı var mı? Paşabahçe'den Viva cam kapaklı kavanoz, bu orta boy olanı on altı doksan. No Frost saklama kabı A yüz bire gelecek yedi Ocak'ta. üç buçuk litre hacminde farklı renk seçenekleri var kapak için altı doksan beş. Kapaklı cam kavanoz yine BİM'de olacak, büyük boyu. Bu az öncekinden iki lira daha pahalı, on sekiz doksan. Dolap içi raf. Gerçekten böyle mutfağı küçük olanlarda ciddi yer tasarrufu sağlıyor. İki katlı bir ürün on dört doksan beş. Yan tarafta BİM için altı Ocak'ta böyle ekmekliklerin üstünde, çekmecelerin üstünde dekoratif bir ürün boyanabilir. üç boyutlu ahşap maket ev, istediğiniz renge boyayabilirsiniz. on altı doksan. Kiwi su ısıtıcı bir nokta sekiz litre hacminde altmış dokuz doksan beşe iki bin watt gücünde gelirken mutfağınızı ısıtabileceğiniz Kumtel'den fanlı elektrikli ısıtıcı da iki bin watt, o da yetmiş dokuz doksan. Trend saklama kapı, saklama kapları A yüz bire de BİM'e de gelecek bu hafta iki bin yirmi birin ilk haftasında. Uzun ve derin altı litre hacminde altı doksan beş. Landmark kavanozsa mini boy on üç elli ama şık bir kavanoz. Bunun içine böyle kahve, şeker güzel durabilir bence. Bu yeni bir video içeriği değerli arkadaşlar. Farklılıkları sizlere göstermek istiyoruz. Eğer beğendiyseniz veya beğenmediyseniz ya da tavsiyeleriniz varsa lütfen yorumlar kısmına yazın, bizimle paylaşın. İnanın bizim kanalımız için sizlerin değerli yorumları çok önemli. Deterjanlık tezgah altı için kullanılabilir. otuza otuz yedi santim ebatlarında on santimde derinliği var. on dört doksan beş. Kırmızı pipetli kavanoz ben çok seviyorum. Böyle özellikle limonata falan çok güzel duruyor.
üç yüz elli mililitrelik beş doksan beş. Sarımsak ezici geleneksel mutfak eşyalarında kırılmaz plastikten beş elli fiyatı, mutfağınız için kaymaz tabanlı paspas on üç doksan ve ölçüsü kırk dörde yetmiş santim ebatlarında. Devam ediyoruz. Kiwi çubuk el blenderı yetmiş dokuz doksan beş üç yüz watt gücünde. İkili kroma bardakta böyle çay ya da kahve keyfi için güzel bir ürün, Paşabahçe ürünüdür. altı doksan beş cam kulplu şık bir ürün. Mesela bu tarz karşılaştırmaları ben çok önemsiyorum. Sizin için de özel olacağını düşünüyorum. Aynı ürünler geliyor farklı markalardan. Bakalım GoSmart'tan taşınabilir şarj aleti Powerbank. yedi Ocak'ta A yüz bir markete gelecek, indirimleri kapsamında on bin amper gücünde kırk dört doksan beş. Dexim taşınabilir şarj aleti de BİM'e geliyor. Ondan bir gün önce kırk dokuz doksan, o da on bin amper ve hızlı şarj destekli, fiyatları aynı hemen hemen. Luminarc'tan tabak çeşitleri sonunda geliyor. Luminarc tabakları siyah ve beyaz renk seçenekleriyle. Kasesi on iki santim. Pasta tabağı on dokuz santim, servis tabakları yirmi bir ve yirmi dokuz santim, her biri altı doksan beş, seçin alın. Paşabahçe servis tabağı, patiseri de diyorlar buna. otuz iki santim genişliğinde on üç doksanda bunun fiyatı var. Plastik yuvarlak kaseler. Bunlar farklı renkleriyle A yüz bir marketin vazgeçilmez ürünlerinden yedi litre ve altı litre farklı boyutlarda sekiz doksan beş. Viva cam kapaklı kavanoz vardı ya, onun bir de küçük boyu var. Onun da fiyatı on dört doksan. Lisanslı ve desenli bardaklar, çocukların çok sevdiği karakterler var. Mickey Mouse var. Daha sonra, e, arabalar var. Elsa Frozen karakterlerinden bir doksan beş, üç yüz kırk C C farklı seçenekleri mevcut. Çantalı olta takımını da gösterelim size. Makinesi, kamışı, misinası, zili, iğnesi, kurşun takımı, filesi hepsi içerisinde yüz kırk dokuz T L set fiyatı. Aprilla'dan saç kesme makinesi altmış dokuz doksan beş, başlıkları, tarağı, makası ve fırçası da içerisinde. Mutfak ürünleri açıkçası bu hafta çok fazla gelmediği için elektrikli ev aletlerinden de sizlere, e, detaylar sunduk. altmış dokuz doksan beş. BİM'e de Polo Smart'tan akü şarj edici ama sadece araç aküsü değil, taşınabilir şarj aleti olma özelliği de var. Telefonlar için yüz elli dokuz T L. Kiwi'den sensörlü sabun dezenfektan cihazı. Bunu ister banyoda ister mutfakta istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Özellikle koronavirüsle mücadele tedbirleri kapsamında üç yüz otuz mililitre elli dokuz doksan beş kapasitesi var. Araçlar için ya da mobil taşınabilir dijital saat istediğiniz yerde koyun. Mutfakta mesela buzdolabının üzerine yapıştırın. otuz dokuz doksan dijital gösterim ve sıcaklık göstergesi de var, termometre gibi. Son iki ürüne bakacağız. Arzum Practical dik süpürge. Toz torbasız kullanım özelliği ve bir buçuk litre toz haznesi var. yüz doksan dokuz T L şık bir ürün. BİM'e de altı Ocak kataloğunda sensörlü wireless şarj ve telefon tutucu gelecek. Onun da fiyatı kırk dört doksan.